Şimdi arkadaşlar diyorlar ki hocam gusül abdestinde herhangi bir sıralama var mı? Tabii ki var. İbadetlerde mutlaka ne var? Sıralama vardır. Namazda bile sıralama var mı? Var. Önce sünneti kılıyor, sonra farzı kılıyor, değil mi? Sonra son sünneti kılıyor. Yani oruçta bile önce sahura kalkıyor, sonra niyet ediyor, sonra gün içinde oruç tutuyor, sonra iftar vakti iftarını açıyor. Hep böyle bir sıralama var. Hacda böyle, zekatta böyle. Hepsinin sıralaması var, şartı var, şurtu var. Onları bilmek lazım. Gusül abdestinde de böyle meseleler var. Kadın erkek fark etmez. Gusül abdestine gelince evvela sünnet olan Efendimiz Aleyhisselam'ın yaptığı arkadaşlar varsa vücutta necis olan maddeleri temizlemek. Vücutta necaset varsa evvela o pislikten arınmak. Önce onu temizlemek. Bir kere guslün ilk baş girdin duşa, önce bunu yapacaksın. Ha, onun öncesinde duşa kabine ya da küvete girmeden Peygamberimizin yaptığı ne var? Dişlerini misvaklamak. Misvak yoksa hocam diş fırçasıyla fırçalamak. Evvela dişlerde, diş arasında değil mi? Ağızda bir şey kalmadığından emin olmak. Dişleri güzelce bir fırçalamak ya da misvaklamak. Bu sünnet. Sonra sol ayakla duşakabine girmek. Girmeden önce Allahümme inni e'udhu bike minel hubsi vel habais. Allah'ım pislikten ve pis olan şeylerden, şeytanlardan, cinlerden sana sığınırım ya Rabbi diye duası var. O duayı okumak. Sonra Bismillahirrahmanirrahim la ilahe illahu. Bu duayı tuvalete girerken, banyoya girerken, elbiseni çıkarıp katlarken, gece pijamanı giyeceksin, elbiseni çıkarıyorsun. Efendimiz ne yapıyordu? Elbiseni çıkar, cübbeyi çıkarıyordu. Katlayarak koyuyordu. Katlayarak koymak sünnettir. Bir de ne diyordu? Bismillahirrahmanirrahim la ilahe illahu. Tuvalete girerken, banyoya girerken bunu mutlaka yapacaksın. Efendimiz bunu yapıyor. Sol ayakla girdi. Sonra Efendimiz avret mahalli açık bir şekilde banyo yapmazdı. Hiçbir zaman. Peygamberimizin duş alması, banyo yapması, gusül abdesti almasında mutlaka avret yerleri kapalıydı. Bir peştemalle, peştemal bir örtüyle mutlaka ne yapıyordu? Kapatıyordu. O zaman peştemal işte uzundur, bilmem şudur, zordur, bozdur. Ben diyorum o zaman en azından arkadaşım iç çamaşırı olsun, ön ve arka avret mahallerini kapatan, cinlerin gözüne perde olacak bir çamaşır. Onunla yıkan, o olsun. Çıplak banyo yapmak caiz değil. Yani sünnete uygun değil diyelim. Cinlerin musallat olma ihtimali çok yüksek. Vesvese gelir. Cinler seni gece rahatsız eder. Bu da senin hayatına psikolojik olarak olumsuz yansır. Peygamber Aleyhisselam ne yapmışsa bizim için hayır vardır. Onda hikmet vardır. Allah Resulü bir şeyi yapmışsa doğru yapmıştır. Buna dikkat etmek lazım. Ondan sonra ne yapıyordu Peygamberimiz? Arkadaşlar, vücudunda varsa pis olan, necaset olan maddeleri temizliyordu. Bu kan olabilir, idrar olabilir, mezi olabilir, meni olabilir. Yani necaset namına ne varsa. Güzel bir temizledin. Yıkadın. Heh. Ondan sonra Peygamberimiz Aleyhisselam banyo yapıyor ya, en son mesela gusül alacak. Peygamberimiz Aleyhisselam önce namaz abdesti alıyor.
Ondan sonra gusül alıyor. Ve bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Diyor ki namaz abdestini diyor, abdesti diyor gusülden sonra alan bizden değildir. Demek ki namaz abdesti gusülden önce alınacak. Sonra değil. Bazıları bunu yanlış yapıyor. Hocam ben önce gusül aldım diyor, sonra da namaz abdesti aldım, işte namaz falan kılacağım ya diyor. Hayır. Önce namaz abdesti alıyorsun, ondan sonra gusül alıyorsun. Namaz abdesti aldıktan sonra gusüle geçerken üç kere ağzına dolu dolu su veriyorsun. Gargara yapıyorsun, değil mi? Boğazında yapıyorsun, sonra tükürüyorsun. O suyu yutmuyorsun. He, oruçluyken ağza ve buruna su verdiğinde, oruçluyken gusül alıyorsun ya, oruçluya özel bir kampanya var. Oruçluyken diyor ki kitaplarımız, bir insan diyor oruçluyken eğer gusül almak zorunda kalırsa ağzına burnuna su verince diyor mübalağa yapmasın, abartı yapmasın yani böyle falan yapmasın çünkü su kaçtı mı oruç bozulur. Peki nasıl alacaksın? Abdest alıyor ya, normal namaz abdestinde nasıl ağzın biraz çalkalıyor, öyle yeterli. Burnu, normalde gusülde burnu öyle bir su çekmen lazım ki benzin yanması lazım yani. Buraya kadar hissedeceksin suyu. Öyle çekmen lazım. Sağ elle, sol elle de sümkürmen lazım. Ama oruçluyken onu yapmayacaksın diyor. Oruçluyken normal namaz abdestinde aldığın gibi burnuna hafiften su vereceksin. Hemen sümküreceksin. Oruçluyken sadece bu böyle. Tamam mı? Ama oruçlu değilsen dolu dolu su vereceksin. Dolu dolu gargara yapacaksın. Üç kere ağzına su verdin. Üç kere burnuna su verdin. Tabi sağla veriyorsun burnuna suyu. Solla sümkürüyorsun. Bazen görüyoruz. Namaz kılan adamlarda bile sağ elle adam burnunu sümkürüyor ya. Sağ elle veriyor, sağ elle sümkürüyor. Yanlış. Sağ elle su vereceksin, sol elle sümküreceksin. Hele bazılarını belki siz de görüyorsunuz. Adam dışarıda yolda giderken kaldırımda ne yapıyor? Sağ <laughs> alıyor böyle burnunu sümkürüyor, aferin kaldırıma. Ya bu ne rezillik ya? Bu ne edepsizlik? Böyle bir şey olabilir mi ya? Kaldırıma tükürüyor, aferin balgam atıyor. Sabah işe gidiyor, görüyor midem bulanıyor. Bir de ona söylüyorlar adama. Bir insan öyle tükürür mü ya? Hadi tükürdün. Öyle bırakır mı ya? Bari ayağınla üzerine bas, sil, yok et. Sümkürüyorlar, burnunun pisliğini atıyor kenara menara. Bu ne ya? Böyle Müslümanlık mı olur ya? Ondan sonra ulan Araplar da çok pis millet. Lan sen Araplardan betersin ya. Arap'ın abdest suyunu içsen ya. Araplar pis millet. Tamam, Arapların genel olarak temizlik anlayışı bizim gibi değil. Türkler daha temiz baktığın zaman ama sen de Türksün ama yaptığın işe bak. Sağ elle çekeceksin, sol elle sümküreceksin. Heh, bu sünnet. Sonra üç kere başından aşağı su dökeceksin. Dökerken de saçlarını iyice ovalayacaksın. Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki ben diyor saç diplerime diyor düşman oldum diyor. Saç diplerimi o kadar böyle kazıyormuş Hazreti Ali. Neden? Çünkü Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisini biliyor. Peygamberimiz ne buyurmuştu? Her kılın altında, vücuttaki her tüyün, her kılın altında cenabetlik vardır.
Ne demek? Yani gusül aldığımız zaman her kılın altına suyun ulaşması gerekiyor diyor. O yüzden Hazreti Ali radıyallahu anh saç diplerini diyor iyice kazıyordum diyor böyle. Sakalını, saçını, kaşını, bıyığını, kipriğini iyice kazıyacaksın. Altına suyun ulaşmasını sağlayacaksın. Yoksa gusül olmaz. Ondan sonra cenabet dolaşırsın ortalıkta. Üç kere başından aşağı su döktün. Güzel ovaladın. He. Ondan sonra üç kere sağ omzundan döküyorsun suyu. Dökerken de sağ tarafını komple ne yapıyorsun? Ovalıyorsun, yıkıyorsun. Sağ tarafını komple yıkıyorsun üç kere. Bir, iki, üç. Yıkadın. Tamam, ovalıyorsun. Sonra üç kere sol tarafa geçtin. Üç kere de sol omzundan aşağı su döküyorsun. Yine dökerken komple ovalıyorsun, yıkıyorsun. Vücudunda iğnenin ucu kadar boşluk yer kalmayacak, kuru yer kalmayacak gusül alırken. Göbeklerine dikkat edin. Kulakların şu iç kısımları var ya, kıvrımlar, delikler. Oralara dikkat etmek lazım. Göbeklerine dikkat etmek lazım. Saça, sakala, boya, altına suyun ulaşmasına dikkat etmek lazım. Gusül giyip geçme. Gusül olmazsa hiçbir ibadetin olmuyor. Her şeyin başı gusül. Ondan sonra adam suya girdim çıktım diyor. E, gusül oldu mu? Olur, olur mu böyle? Yani hangimizin vücudu böyle dümdüz fit böyle suyun altında her tarafı su gelecek? Mübarek. Kösele yuvası gibi yani. <laughs> Değil mi? Mutlaka ovalaman lazım. Elini değdirmen lazım sağa sola yani. Bir gayret edeceksin de. Değil mi? Ondan sonra bunu yaptın mı? Heh. En son çıkarken ayaklarımıza soğuk su dökeceğiz. Peygamber Aleyhisselam diyor ki kim diyor banyo yaptıktan sonra ayaklarına soğuk su dökerse diyor baş ağrısı çekmez. Başın ağrımaz Allah'ın izniyle. Peygamber Aleyhisselam bunu söylüyor. Ve tıp, bilimsel tıp tam bin üç yüz elli sene sonra falan bunu buluyor, buluyor biliyor musunuz? Ve Peygamberimiz bin dört yüz sene önce söylemiş bunu. Ama sahabe sormamış. Ya Resulallah niye soğuk su döküyoruz? Bunun hikmeti nedir? Niye sormuyorlar? Peygamber bir şey diyorsa vardır bir hikmeti, vardır bir bildiği, bizim için faydalıdır diyorlar ve yapıyorlar. Gerçekten de her şeyin faydası var. Tuvalete sol ayakla niye girmiş? Tuvaletten çıkarken sağ ayakla niye çıkmış? Niye tuvaletini oturarak yapmış, ayakta yapmamış mesela? Şu anda bazıları var hala ayakta adam at gibi attırıyor değil mi mesela? Olur mu öyle? Olmaz yani. Ne kadar lan? Ya ben karı mıyım kardeşim oturarak yapayım falan diyor. Vallahi Ebu Cehil de aynı senin gibi düşünüyor biliyor musun? bin dört yüz sene önce. Mekke'de müşrikler lan erkek dedim ayakta işer diyor ya. Kadınlar oturarak işer. Erkek adam ayakta işer diyordu. Aynı böyle he. Tabii Ebu Cehil delikanlılık yapıyor ya. Bugün de var ya Ebu Cehil gibi delikanlılık yapar. Erkek adam ayakta attırır falan diyor biliyor musun? Allah Resulü Aleyhisselam geldi ve Müslümanlara aferin işemeyi öğretti. Nasıl işemesi gerektiğini, nasıl küçük abdesti bozması gerektiğini dahi öğretti. Oturarak yapacaksın.
Vücuduna faydalı olan odur. Prostat hastası olanlara bakın, çoğunluğu ayakta abdestin, abdestini bozanlardır. Peygamberin sünnetine uygun bir şekilde sen abdestini boz, Allah'ın izniyle prostat hastası olmazsın. Ya sol ayakla niye girmiş? Sağ ayakla niye çıkmış? Sahabe sormuyordu. Sadece peygamber yaptıysa tamam diyordu. Ama yıllar sonra, yüzyıllar sonra, bin küsür sene sonra bunların hikmetleri ortaya çıkıyor. İnsan diyor sağ ayakla tuvalete girse, ayağı ilk girdiğinde diyor ayağı kaysa, hani terliğin altı kaygan, ayağında sabun var, su var, ayağı kaysa diyor, düştüğü zaman diyor kafası üzerine düşme ihtimali çok yüksek. Ama sol ayakla girdiği zaman diyor kafası üzerine düşmez diyor. Araştırıyorlar, bunu çıkarıyorlar, bunu buluyorlar. Görüyor musun? Ya kurban olduğum sallallahu aleyhi ve sellem her şeyi öğretmiş bize. Her şeyi anlatmış ümmetine. Her şeyi uygulamış hayatında. Ama uygulayan kim? Elhamdülillah yapanlar tabii ki var. İçimizde de var. Yapalım arkadaşlar. Sünnetleri öğrenelim ya. Mahmud Efendi Hazretlerimiz öyle derdi mübarek. Allah dostu. Resulullah'ın diyordu tam dört binden fazla sünneti var. dört binden fazla sünneti var günlük hayatında. Ey cemaat-i Müslümin, eğer şu Mahmud'un diyordu üç tane sünneti terk ettiğini görürseniz arkamda namaza durmayın. Benim sohbetime gelmeyin, benim arkamda namaz kılmayın diyordu. Eğer üç tanesini terk ederse. Görüyor musun? İşte al sana Allah dostu. Al sana sünnet aşığı. Resulullah aşığı. Rabbim şefaatlerine el eylesin. Efendimiz Aleyhisselam'ın, Allah dostlarının, alimlerin, mezhep imamlarının, değil mi? Rabbim hepsini şefaatlerine nail eylesin.